Buradan bir tane kart seç. İstediğini seçebilirsin. Görmemde sakınca yok bu arada.
Ben görebilir miyim?
Ercan'ın doğum günü diye Teoman ona sihir magic trick yapıyor.
Yok, bakmadım.
Teoman da bu. Ercan'ın doğum gününe özel her şeyi yapıyor abi arkadaş. Gördün değil mi?
Görmüyorum. Bir tane daha mı seçeceğim?
Yok hayır, gerek yok. Bir tane yeter.
Tamam.
Aa abi bu hangi hangi kanal abi bu?
Alperen Ateş YouTube kanalı.
Alperen Ateş'i takip ediyorum hemen.
Aa.
Şunu değiştirebilir miyim? <laughs>
Takipçiler her yerde abi.
Yok, görmemde sakınca yok zaten.
Tamam.
Kimse bana demesin kimse videolarını izleme diyor.
Neymiş? Sinek yedi.
beş kişi izlesin, beşi de sokaktaki insanlar yani kardeşlerim.
Sinek yedi Sinek yedi burada. Şimdi sinek yediyi ters çevirip araya atıyorum.
Sinek.
Sen bunu ittirdiğin anda karıştırmaya başlayacağım. İttir.
Buraya çeksene oğlum.
Geri zekalı Ercan'ın sihir numaraları. Bul lan kardeşim de.
Ne yapacağım şimdi?
Sok götüne. <laughs> Ne yapacağım diyor ya.
Ne yaptım? Ben de buradan bir şeye bakıyorum ama.
Ya. Gördün mü? Adam böyle kandırırlar.
Şapka olmasaydı fark ederdim aslında. Kaçmaz yani.
İnsanları kandırıyorlar. Ama Teoman öyle değil. Öyle mi?
Ben değil, ben öyle bir şey değilim abi. Ben ben iyi bir insanım.
Teoman'ın anlattığına göre David Copperfield bir gün Teoman'ların berber dükkanına geliyor. Teoman'ın hayatı o günden sonra değişiyor abi.
Sigara ver.
Bizzat David Copperfield Türkiye'ye geldiğinde dedi.
Evet evet tabii tabii.
Öyle abi.
Olay aynen dediği gibi yaşandı. Ben o sıra e, çay içiyordum.
Kozyatağı'ndaki berberdeydim.
Evet, aynen çay içiyordum, sıramı bekliyordum. Hani böyle bir adam geldi şu şekil böyle. Dedim ne oluyor falan. Aa kardeşim.
Uçarak geldi diyor.
Tabii tabii uçarak.
Uçarak geldi. Koskoca David Copperfield.
Tıraşı da zaten sıfır nokta bir saniye sürmüş.
Copperfield. Bir de yürüyecek mi amına koyayım? Ben de David Copperfield olsam ben de yürümem abi. Nasıl bildin David Copperfield'ı? Genel kültür abi.
Genel
Ercan'a sorsam bilmez. Der ki Uganda Cumhurbaşkanı mı belki?
Ben bilmiyorum.
Rapçi o, rapçi.
Şuradan sigarayı versene.
İç abi. İç abi iç, sen içmeyeceğim ben mi içeceğim? Yedin sihir numaralarını.
Allah Allah.
Bu kadar videomuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.